Yazalım, çizelim, çözelim kanalından hepinize merhaba sevgili çocuklar. Birinci kitabımızın son dersini yapıyoruz. Bu dersle birlikte, bu videoyla birlikte de birinci kitabımızın Türkçe sorularının tam hepsini tamamlamış olacağız. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerin hangisinde yay ayraçla gösterilen yere ünlem işareti konmalıdır diyor. Çocuklar nokta, ünlem işareti, soru işareti, 3 nokta ve 2 noktadan sonra gelen cümlelerde, yani alt tarafında nokta olan noktalama işaretlerinin kullanıldığı cümlelerde hep bunu işaretlerden sonra büyük harfle başlanmalıdır. Büyük harfle başlanır. Hangisinde başlanmaz sadece? Çocuklar noktalı virgülde dikkat edin, onda da nokta yukarıda. Nokta, ünlem, soru işareti, 3 nokta ve 2 noktada noktalar altta. Noktaların altta olduğu noktalama işaretlerinden sonra büyük harfle başlıyoruz. İki noktadan sonra bir cümle kuruluyorsa onda da büyük harfle başlıyoruz ama cümle değil de herhangi bir sıralama, varlıkların sıralaması yapılıyorsa büyük harfle başlamıyoruz. Birinci soruyla başlayalım şimdi. Bu vermiş olduğum bilgiye göre bakın yay ayraçtan sonra küçük harfle başlamış, küçük harfle başlamış, küçük harfle başlamış. Yalnız bu bilgiye sahip olduğunuzda bile hemen birinci sorunun cevabını bulabiliyorsunuz. D olduğunu söyleyebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar dedikten sonra hem bir hitap var burada hem de bu işaretten sonra dikkat edin büyük harfle başlamış. Ünlemden sonra büyük harfle başlanır. O gün yoğun bir çalışma günüydü. Çocuklar burada virgül kullanılmalı. Yaşlı kadın virgül yemekten önce uzun bir yürüyüş yaptı. Bu uzun zamandır aradığım kitaptı. Dikkat edin burada hep virgül kullanılıyor. Vurgu amaçlı ama D seçeneğinde arkadaşlar çalışmalarınızdan dolayı hepinize teşekkür ederim derken arkadaşlara bir seslenme var, ünleme var. O yüzden ünlem işareti kullanılmalı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Uzay gemisi Mars'ın yüzeyinde araştırmalar yapılıyor. Cümle büyük harfle başlamış. Mars özel isim, ek ayrılmış, doğru. Birinci İnönü Savaşı 1921 yılında yapılmıştır. Çocuklar Birinci İnönü Savaşı. Burada S harfinin büyük harfle yazılması gerekiyordu. Savaş isimleri, barış antlaşmaları büyük harflerle yazılır. Demek ki burada hata yapılmış.
Bu cümlede aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Kardeşim bana yaz tatilinde sabah akşam basket antrenmanı mı yapacaksın dedi. Çocuklar bu cümlede tırnak içerisinde kullanım doğru. Çünkü başkasının söylemiş olduğu cümleleri alıntılarken, aktarma yaparken tırnak içerisinde aktarılır. Cümle olduğu için soru işareti, soru cümlesi olduğu için soru işareti doğrudur. Ama sabah ile akşam arasına kısa çizgi konulmamalıdır. Sabah akşam kısa çizgi olmaz ya da virgül olmaz. Çünkü ikilemedir bu. İkilemelerin arasına işaret konulmaz. Cevabımız D. Bu metinde yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Ticaretin altın kuralı bellidir. Bellidir. Altın kuralı açıklayacak şimdi. Açıklama yapacağı için çocuklar iki nokta kullanılmalı. Ticaretin altın kuralı bellidir. Peşin alışveriş yapacaksın. Nokta. Bunu sakın ama sakın unutma evladım. Bakın burada bir uyarı yapılıyor çocuklar. Uyarıdan sonra ünlem işareti konulmalıdır. Cevabımız C seçeneği. Bu metinde yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Oyun için hazırlanan şekilli taşlar masanın ortasında hemen göze çarpıyordu. Cümlemiz burada bitti. Burada nokta işaretini kullanmalıyız. Oyun içinde hazırlanan şekilli taşlar, burada vurgu var çocuklar, virgül olmalı. Oyun için hazırlanan şekilli taşlar masanın ortasında hemen göze çarpıyordu. Oyunun amacı şuydu. Şuydu. Bakın burada bir açıklama yapılacak. O zaman iki nokta kullanmalıyız. Taşları en çabuk şekilde eşleştirmek nokta. Yani sıralamamız virgül, nokta, iki nokta ve nokta şeklinde, cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımıyla ilgili yanlışlık yapılmıştır? Arkadaşım askere Haziran sonunda gidecek. Çocuklar burada bir hata var. Haziran önünde sayı olmadığı için küçük yazılmalıydı. Aslında Haziran şeklinde yazılmalıydı. Haziran'ı bazen büyük yazarız. Ne zaman? Önünde sayı varsa, ayın hangi günü olduğu, Haziran'ın hangi günü olduğu belliyse, 13 Haziran, 25 Haziran demiş olsaydı o zaman Haziran'ı büyük yazmamız gerekirdi. Ama burada Haziran'ın tarihini belirtmemiş. O zaman yanlışlık A seçeneğinde yapılmış. Haziran küçük yazılmalıydı.
Bu metinde yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Önümüzdeki ay Afrika gezisine gideceğim. Nokta. Orada çeşit çeşit vahşi hayvanları, virgül, rengarenk kuşları görme fırsatım olur mu acaba? Soru soruyor değil mi? Olur mu? Olur mu acaba? İçim içime sığmıyor şimdiden. Evet, burada bir heyecan var sevgili çocuklar. İçim içime sığmıyor şimdiden. O kadar sevinçliyim ki sevinç anlatan bir cümle. O zaman cevabımız hangisi oluyor? Nokta, virgül, soru işareti, ünlem. Nokta, virgül, soru işareti, ünlem. Cevabımız C seçeneği. Aşağıdakilerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Büyük harflerin kullanımında ya büyük harfle yazılması gereken küçük yazılır ya da çocuklar küçük yazılması gerekirken büyük yazılır. Her ikisi de hatadır. Şimdi bakalım. Şimdi bazı okullarda yabancı dil olarak Çince öğretiliyor. Dil isimleri büyük yazılır ama dil isimlerinden sonra ek gelirse ayrılmaz. Cümlenin ilk harfi büyük yazılmış, özel isim büyük yazılmış. Bu doğru. Dün gece Satürn'ün halkalarını teleskopla gözlemledik. Çocuklar, gök cisimlerinin isimleri ay, yıldız, güneş, bunların isimleri büyük yazılmalıdır. Yani hata B seçeneğinde. Nasıl yazılmalı Satürn'ün? Bir, büyük harfle yazılmalıydı. İki, Satürn'ün şeklinde kesme işaretiyle ayrılmalıydı. Hatalı yazılan B seçeneği. Bu metinde numaralanmış yerlerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Vapur o kadar eskimişti ki, eskimişti ki. Çocuklar burada hata yapılmış. Bir numaralı cümle sözcükte hata var. Nasıl hata var? Eskimişti ki, eskimiş, eskimişti ki ayrılmalıydı. Ki ayrı yazılmalıydı ama birleşik yazılmış. Çok zor. 25 gövdesi de. Evet, bunlar doğru. Buradaki ki ayrılmalıydı. Yer, zaman belirten ki'ler birleşik yazılır. Örnek veriyorum. Evdeki, okuldaki, beşteki, akşamki, beşteki, akşamki ve ki ile ilgili ek bir bilgi vereyim çocuklar. Eğer ler, o sözcüğe ler eki getirilebiliyorsa ki birleşik yazılır. Evdekiler, eskimiştikiler olmaz değil mi? Eskimiştikiler olmaz. O halde hata A seçeneğinde.
Bu metinde yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Ya, ya ve bakın çocuklar ya'dan sonra büyük harfle başlamış. O halde buraya soru işareti gelebilir, nokta gelebilir, üç nokta gelebilir, ünlem gelebilir. Ya burada bir üzüntü var sanki. Senin kedin de mi kaybolmuş? Burada ne olmalı? Soru sormuş. Soru sorduğuna göre burada soru işareti kullanılmalı. Şuraya sonra karar vereceğiz. Evde her yere baktın mı? Evet, burada yine soru işareti kullanılmalı. Birlikte çıkıp etrafta arayalım şimdi. Nokta. İki tane soru işareti ve bir tane nokta kullanılmalı. Evet, burada ne var? Senin kedin de mi kaybolmuş? Üzüntü mü anlatıyor, şaşkınlık mı anlatıyor çocuklar? Üzüntü de anlatsa, şaşkınlık da anlatsa burada ünlem kullanılmalı. Ya senin kedin de mi kaybolmuş? Evde her yere baktın mı? Birlikte çıkıp etrafta arayalım şimdi. Evet, sıralamamız ünlem, soru, soru, nokta şeklinde olmalı. Cevabımız D seçeneği. Bu metinde yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Sürekli gittiğimiz parkın bekçisi bize, yavrum salıncağa ayakkabıyla basılır mı? İn oradan diye uyardı. Uyardıyı da yazmış bak. Uyardı. Ne gelmeli? Ünlem. Salıncağa ayakkabıyla basılır mı? İn oradan. Ünlem. Ne yalan söyleyeyim? İlk günlerde çok kızıyordum. Ne yalan söyleyeyim? Virgül. İlk günlerde çok kızıyordum. Zaten yay ayraçtan sonraki ilk harfe bakın. İlk harf çocuklar küçükse soru işareti, ünlem işareti, nokta, üç nokta gelemez. Yani ikinci sırada ünlem gelmiş, eliyoruz. Ünlem gelmiş, eliyoruz. A ve B seçenekleri gelemez. Çünkü küçük harfle başlamış. O halde virgül, noktalı virgül gelebilir. Ne yalan söyleyeyim. İlk günlerde çok kızıyordum. Bu parklar bizler oynayalım diye yapılmamış mıydı? Burada ne var? Soru sormuyor, cevap beklemiyor. Yapılmamış mıydı? Soru mu soruyor acaba?
Ne zaman parka gitmek istesem, evet burada çocuklar soru soruyor. Bu parklar bizler oynayalım diye yapılmamış mıydı? Soru mu soruyor diye özellikle sordum. Şaşkınlık da anlatıyor. Buraya ünlem de getirilebilir şaşkınlık olduğu için. Ama soru işareti getiriyoruz. Çünkü soru anlamı da var. Ne zaman parka gitmek istesem nokta gelir mi? Nokta gelmez. Çünkü cümle tamamlanmamış. Ne yapacağız o zaman? Bu cümlenin devamı var diyeceğiz ve 3 noktayı getireceğiz. Cevabımız C seçeneği oluyor. Bu metinden numaralanmış yerlerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? <clears throat> İnsanoğlu yaklaşık 55 yıldır ormanları, denizleri, havayı ve suyu da kirletti. Bir gün gelecek ki insanoğlunun elinde hiçbir şey kalmayacak. Suyu da, çocuklar bu doğru, 55 doğru. Gelecek ki, biraz önce hangi bilgiyi vermiştim? Ler ekini getirelim. Anlamlı oluyorsa birleşik yazılmalı. Ler eki getirilemiyorsa oradaki ki ayrı yazılmalı demiştim. Gelecek kiler oldu mu? Olmadı. Gelecek ki, o halde ki ayrılmalıydı. Şu şekilde yazılmalıydı. Gelecek ki insanoğlunun elinde hiçbir şey kalmayacak. Yani hatalı 3 numaralı kelimede. Aşağıdakilerin hangisinde büyük harflerin yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Zehra Nasrettin Hoca Fıkraları isimli kitabı okuyacak. Nasrettin Hoca Fıkraları isimli kitabı okuyacak. Çocuklar bu doğru. Kitabın adı Nasrettin Hoca Fıkraları. Kitap isimleri, eser isimleri büyük harfle yazılmalı. Evet, bu cümlede bir hata yok. Bu doğru. Mustafa Kemal 23 Ağustos 1920 günü gelecekti. Çocuklar tarih var, dikkat ediyorsanız önünde. Tarih yazıyorsa, sayı varsa ay isimleri büyük yazılmalı. Hata yapılan seçenek B seçeneği. Sıralanan eş görevli kelime veya kelime gruplarının arasına virgül getirilir. Aşağıdakilerin hangisinde virgülün bu kullanımına uygun bir kullanım vardır? Herhangi bir varlık isimlerini sıralarken varlık isimlerinin arasına virgül konuluyor çocuklar ya da eylemlerin arasına. Bakalım, merak etmekten, hayal kurmaktan, soru sormaktan hiç korkmayın.
Evet, bunda örnek doğru. Korkmamamız gereken şeyleri sıralıyor. Eş görevli kelimeleri ya da kelime gruplarını. Nelerden korkmayacakmışız? 1. Merak etmekten. Virgül. 2. Hayal kurmaktan. 3. Soru sormaktan. Korkmamamız gereken şeyleri sıralıyor. Eş görevli kelimeler, kelime grupları çocuklar bunlar. Neden? Neden eş görevli? Çünkü korkmamamız gereken şeyleri sıralıyor. Hayal, isteklerimizin zihnimizde canlandırılmasıdır. Bu örnek yukarıdakine uygun değil. Burada vurgu amaçlı virgül kullanılmış. Genç, dinleyicilere sunum yapmak için hazırlanıyordu. Burada da vurgu için, özneye vurgu. Öfkelenince kaşlarımız çatılır. Şaşırınca gözlerimiz açılır. Burada da çocuklar sıralı cümlelerin arasına iki tane farklı cümle tek bir cümle şeklinde birleştirilmiş. Böyle cümlelere sıralı cümle diyoruz. Öfkelenince kaşlarımız çatılır. Birinci cümle. Şaşırınca gözlerimiz açılır. İkinci cümle. İki cümleyi birleştirmiş, tek bir cümle haline getirmiş. Sıralı cümleyi oluşturmuş. O iki cümlenin arasına virgül kullanılıyor. Cevabımız hangisi? Cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Bu kalemi sen mi aldın? Çocuklar buradaki sen mi ayrı yazılmalıydı. Soru yapan mi ayrı yazılmalıydı. Burada hata var. Onu bana mı getireceksin? Burada da hata var. Bana mı? Ayrı yazılmalıydı. Bana mı? Burada da hata var. Bugün saçımı kestireceğim. Burada hata yok. Elini bıçakla mı kestin? Bu da ayrı yazılmalıydı. Bıçakla mı? Soru yapıyor. Evet, burada da hata var. C seçeneğinde hata yok. O zaman cevabımız C. Aşağıdakilerden hangisinde virgül kaldırılırsa cümlenin anlamında değişiklik olmaz? Genç satıcıya, bakın virgülü kaldırarak okuyorum. Genç satıcıya elmanın fiyatını sordu. Soran kim? O. Kime sordu? Genç satıcıya. Virgülü kaldırdığımızda satıcının genç olduğunu, genç kelimesinin satıcıyı nitelendiğini anlıyoruz. Evet, burada değişiklik oldu. Virgülü kaldırırsak değişiklik oluyor. O paketi çok uzaktan getirdi. Kim getirdi? O. Ama virgülü kaldırdık. Ne oldu? O paketi. O paketi. O paketi nitelendirir oldu. O zaman bunda da bir değişiklik olur.
Çocuk oyuncakları arkadaşlarıyla paylaştı. Çocuk oyuncakları arkadaşlarıyla paylaştı. Evet, burada bir anlam bozulması var mı? Çocuk oyuncakları arkadaşlarıyla paylaştı. Burada bir anlam bozulması olmadı. Virgülü kaldırdık. Çocuk oyuncakları arkadaşlarıyla paylaştı. Dağ eteğindeki yeşilliklerden hoşnuttu. Dağ eteğindeki. Çocuklar burada da anlam bozulması oluyor. Virgülü kaldırdığınızda. Dağ eteğindeki yeşilliklerden hoşnuttu. Kim? O. Ama burada dağı eteğindeki yeşilliklerden hoşnut oluyor. Burada da anlam bozulması oluyor. C seçeneğinde anlam bozulması olmuyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gereksiz kelime kullanılmıştır? Asansörle aşağı inerken aynaya bakarak saçlarını düzeltti. Asansörle aşağı inerken. Yukarı inerken diye bir şey olabilir mi çocuklar? Yukarı inmek. İnmek derken zaten aşağı olduğunu anlıyoruz. Asansörle indim. Asansörle inerken aynaya bakarak saçlarını düzeltti. Evet, burada aşağı kelimesini kullanmaya hiç gerek yok. Çünkü inmek kelimesi zaten aşağı olduğunu belirtiyor. Yukarı indim olmaz değil mi? Evet. Gereksiz kelime kullanımı A seçeneğinde. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gereksiz kelime kullanılmıştır? Mahmut dedesine saygı ve hürmet gösteriyordu. Dedesine saygı ve hürmet gösteriyordu. Korkusuz ve cesurdu demiş gibi bir şey olmuş. Saygıyla hürmet aynı şey çocuklar. Hürmetle saygı aynı şey. Mesela örneğin demiş gibi. Yani bunlardan birisini kullanması yeterliydi. Dedesine saygı gösteriyordu ya da dedesine hürmet gösteriyordu. Yeterliydi. Bunlardan birisi gereksiz kullanılmış. Cevap A seçeneği. Diğerlerine de bakalım. Kemal sabah okula giderken ilkokul arkadaşını gördü. Burada gereksiz kelime kullanımı yok. Nevzat Bey'in kitaplarından başka bir serveti yoktu. Yok. Genç kadın çocuğunun elini tuttu, sıcacıktı. Burada da gereksiz kelime kullanımı yok. Aşağıdaki kelimelerin, cümlelerin hangisinde da, d kelimeden ayrı yazılmalıdır? Çocuklar onu görünce çevresinde toplanırlardı. Burada doğru yazılmış çocuklar, çevresinde. Nerede? Çevresinde. Yer ve zaman bildiren d, da'lar bitişik yazılır. Bu da yer bildiriyor. Onun odası da benimki gibi zemin kattaydı. Onun odası da benimki gibi zemin kattaydı. Çocuklar odası da odasında demiyor, dikkat edin. Odası da ve şöyle bir bilgi vereyim. Eğer cümleden d, da'yı attığınızda, çıkardığınızda Anlamlı bir cümle kalıyorsa oradaki D da ayrı yazılmalı. Onun odası benimki gibi zemin kattaydı. Bakın da'yı çıkardığımız zaman anlamlı bir cümle kaldı ortada. Onun odası benimki gibi zemin kattaydı. Demek ki buradaki da ayrı yazılmalı. Şöyle yazılmalıydı. Odası da benimki gibi zemin kattaydı. Evet, cevabımız B seçeneği oluyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır? Az önce bilgi vermiştim. Ki'ye ler ekini getirelim. Ler eki geliyorsa bitişik yazılmalı. Ler eki gelmiyorsa ayrı yazılmalı. Yolculuk boyunca hiç uyumadım ki, uyumadım kiler olmadı. O zaman uyumadım ki şeklinde ayrı yazılmalıydı. Burada hata yapılmış sevgili çocuklar. Çok antrenman yapmış ki hiç zorlanmadı. Bu doğru. Sabahkiler oluyor bak. Sabahkiler, akşamkiler. Sabahki çalışmaya katılacak mısın? Bu doğru. Biliyorsun ki yardımlaşmak güzeldir. Bu da doğru. Yazım yanlışı yapılan A seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Haftada bir gün gitar kursuna gidiyorum. Herhangi bir yanlışlık yok. Bu doğru. Başarısız olsan da tekrar denemelisin. Evet, bu da doğru çocuklar. Ne demiştim? Da'yı attığım zaman anlamlı. Başarısız olsan tekrar denemelisin. Araya virgül koyduğumuzu düşünelim. Başarısız olsan tekrar denemelisin. Olsan bile anlamı katıyor. Erik ağaçları da çiçek açmış. Erik ağaçları çiçek açmış. Ayrı yazılmalıymış. Ayrı yazılmış zaten. Ben de askerlerin yanına gittim. Atalım bunu. Anlam bozulmuyorsa ayrı yazacağız. Ben askerlerin yanına gittim. Anlam bozulmadı. O halde bunu ben de şeklinde yazmamız gerekiyordu. Cevabımız D. Aşağıdakilerin hangisinde DA D'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Bugün evde oturup kitap okuyacağım. Yer bildiriyor. Hadi bunu atalım. Anlam bozulacak bakın attığımız zaman. Bugün ev oturup kitap okuyacağım. Anlam bozuldu. O zaman bu bitişik olmalı sevgili çocuklar. Yani burada hata yok. Bu doğru. Meyve ağaçlarını ilaçla da böcekler zarar vermesin. İlaçla da böcekler zarar vermesin. Atıyorum bunu. Meyve ağaçlarını ilaçla böcekler zarar vermesin. Evet, anlam kaybı olmadı. O halde ilaçla Da ayrı yazılmalı sevgili çocuklar. Da burada ayrılmalıydı. Cevabımız B seçeneği. Hata burada yapılmış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki kelimeden ayrı yazılmalıdır? İlerideki patika yoldan sola döndüler. İlerideki patika yoldan sola döndüler. İleridekiler oluyor. Bu doğru yazılmış. Bitişik. İleridekiler. Bu seferki hazırlıklar kısa sürede tamamlandı. Bu seferkiler, evet bu da oluyor. Bitişik yazılmalı, doğru. Baktı ki olmuyor. Çalışma yöntemini değiştirdi. Baktı kiler olmadı. Demek ki ayrı yazılmalıydı. Baktı ki cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde da D'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Yarın pazardan meyve de alalım. Yarın pazardan meyve alalım. Evet, bu doğru. D'yi attığımız zaman anlam kaybı olmuyorsa ayrı yazmalıyız demiştik. Pikniğe sen de bizimle gel. Pikniğe sen bizimle gel. Evet, bu da doğru. Gösteri yıl sonunda iki kez yapılacak. Çocuklar attığımız zaman anlam kaybı olmayacaktı. Atalım hadi bunu. Gösteri yıl sonun iki kez yapılacak. Olmadı. Ayrı yazılamaz bu. Sonunda, yıl sonunda bitişik yazılmalıydı sevgili çocuklar. Cevabımız C seçeneği. Burada hata yapılmış. Ve geldik birinci kitabımızın sonuna. İkinci kitaptaki sorularla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili çocuklar.